Arkadaşlar kuzu kafesi soyuyoruz tabii ki üstünde. Boşluğu da üstünde. Nerede? Etçi Bedrettin'de. Soyalım mı? Murat. Soralım. Evet soyalım Murat. Hemen soyalım şöyle. Parmaklarımıza geçirelim. Evet. Başladık hemen soymaya.
Cemal Usta harikasın ya.
Hadi be. Hadi be. Abi tut abi tut. Saç kavurma yap. Bir de buradan girelim usta. Hazır mısın Murat Ustam? Saç kavurmaya. Hazır, hemen atayım. Tut abim tut burada. Yakala. Arkadaşlar buradaki siniri alıyoruz. Hemen tuttuk sinirimizi çekeceğiz. Bakın siniri komple alacağım. Girdik buradan. Murat Ustam görüyor musun siniri? Bak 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 bak. İşte bu.
Allah Allah.
Döndürüyoruz. Arkadaşlar satırı hep ucundan çalışacağım. Aldık çalışalım usta. Satırın ucu. Yavaş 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 oynuyoruz. Oynuyoruz. Girdik. Arkadaşlar hiç elimizi kaldırmadan kafesi keseceğiz. İşte bu. Evet. Döndürdük. Murat Usta pirzolayı keselim mi? Keselim mi? Bak usta yaklaştır usta. Parmağımızı kaldırmadan iniyoruz, döndürüyoruz. Lifinden işte bu diyoruz.
Hani alkış?
Allah Allah diyoruz. Arkadaşlar ne göstereceğim biliyor musunuz? Bakın eti lifinden kesiyoruz. Bakın. İşte bu diyoruz.
Allah'ını seversen.
Ver bir tane kol ver.